Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Örümcek Adam Ultimate oyunu oynuyoruz. Örümcek Adam'ı ben çok seviyorum arkadaşlar. Ve şimdi çekiyorum. Yüklensin bir. Arkadaşlar daha demin depolamam biraz şeydi. Yanlış yere girdik arkadaşlar. Örümcek Adam diyelim. Ve normal kapışmıştık. Yanlış oldu. Arkadaşlar hemen gireceğim. Sevda ablam da izliyorlar. Arkadaşlar ya olmadı. Hoppa. Ya herkes Thor'u da seviyorum ben arkadaşlar. Thor da güzel. Thor'u da göstereyim YouTube'dan. Thor'u da seviyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bundan çıkalım. Thor şarkısını göstereceğim sana de. Thor şarkısı diyelim arkadaşlar. Thor şarkısını ben çok seviyorum. Dur şuraya Thor şarkı diyelim. Thor şarkısı. Thor şarkısı. Thor şarkısı. Arkadaşlar bu algılamıyorsa ben de H diyelim. Böyle yazarak yapalım. Thor şarkısı diyelim arkadaşlar. Bu işte. Böyle bir şarkı.
Muhteşem Rap Savaşları.
Rap Savaşları. Hadi yaklaş, işte Thor bu. Şimdi gel ve ez beni, bu sondu. Beni yenebilecek biri yok mu? Üzerime gelebilecek misin, zor bu. Hadi yaklaş, işte Thor bu. Şimdi gel ve ez beni, bu sondu. Beni yenebilecek biri yok mu? Nefesimi kesebilecek misin, zor bu. Komik olma, beni sizden sanma. Tek elimle yenebilirim fakat korkma. Sakinim şu an ama patlarım her an, seni öldürebilirim, inan buna demir adam. Yapıyorum bu rapi ve senin içinden geçebilecek geri deşebilir beşerim. Güneşi gidip alırım ateşi, 15'i bile tek leşim edemez. Yeterim ben tek kişi. Oh. Kaptan Amerika tek dostum bana destek olmayı sever Deadpool kadar değil ürkek ne de zevzek. Bana yeterince zorluk çıkardı o köstek. Korktum sanma, bana laf da atma. Diyenlerin üzerine atacağım bir balta. Kaçma benden ama saçma dersen gelir seni bulur baltam ve saplanabilir kafana. Hadi yaklaş, işte Thor bu. Şimdi gel ve ez beni, bu sondu. Beni yenebilecek biri yok mu? Üzerime gelebilecek misin, zor bu. Hadi yaklaş, işte Thor bu. Şimdi gel ve ez beni, bu sondu. Beni yenebilecek biri yok mu? Nefesimi kesebilecek misin, zor bu. Uzun zamandır şarkı gelmiyordu. Neden mi?
Çünkü şarkıları dinlediği halde kanala abone olmayanların olduğunu görüyorum. Yeni şarkıların gelmesi için kanala abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Eğer yaptıysanız başlıyorum.
Önüme geleni alırım altıma, baltamı sapını saplarım kafana kafana atına katılabilirim ölümü kaderini yazana kadar. Beni yenebilecek mi ki bunu görecek biri olabilecek mi sanmıyorum. Kaçmıyorum, bana bulaşan süper kahramanları takmıyorum. Yine de üzerime gelebilecek, düzenimi gözümü gösterebilecek, üstüme gelemeden beni ezebilecek, yıkabilecekmiş gibi hissedecek, isteyecek ki kabusum olsun. Bitmeyecek ama yine de korkun. Solgun yüzüm benzin 60 kaçmaya demek gelebilir sonu. Hadi yaklaş, işte Thor bu. Şimdi gel ve ez beni, bu sondu. Beni yenebilecek biri yok mu? Üzerime gelebilecek misin, zor bu. Hadi yaklaş, işte Thor bu. Şimdi gel ve ez beni, bu sondu. Beni yenebilecek biri yok mu? Nefesimi kesebilecek misin, zor bu. Hadi yaklaş, işte Thor bu. Şimdi gel ve ez beni, bu sondu. Beni yenebilecek biri yok mu? Üzerime gelebilecek misin, zor bu. Hadi yaklaş, işte Thor bu. Şimdi gel ve ez beni, bu sondu. Beni yenebilecek biri yok mu? Nefesimi kesebilecek misin, zor bu.
Diğer videoları görmek için Muhteşem Rap Savaşları kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Thor şarkısı olmuş oldu. Yani ben Thor'ları da ben çok severim arkadaşlar. Thor şarkısı şimdi de YouTube'dan gülmeme challenge yapacağız arkadaşlar. Şimdi de gülmeme challenge konuşan kediler. Gülmeme challenge diyelim. Gülme challenge. Konuşan kediler diyelim. Konuşan kediler. Konuşan kediler. Konuşan kediler. Gülmeme challenge. Arkadaşlar olmuyor ama ben yine de konuşan kediler diyeyim. Konuşan kediler 23. Komik değil.
Yüz binlerce KOBİ'miz Google'la işini büyütecek ücretsiz araçlar ve eğitimlerden faydalanıyor.
Arkadaşlar reklam çıkıyor be.
Siz de onlara katılın.
Şimdi karşınızda çikolatanın en ama en yeni hali.
Konuşan kediler 21.
Baba, baba oynayalım mı? Baba.
Dur.
Baba hadi oynayalım oynayalım.
Lan oğlum bir dur, golü göremedim ya. Ulan başlarım böyle işe ha. Eşek sıpası.
Oy. Seni anneme söyleyeceğim.
Arkadaşlar bugün videodan bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hepinize güle güle. Görüşürüz. Bay bay. Nereden kapatılıyordu? Kayıt devam. Kayıt devam ediyor. Kaydı durmak.